Bugün tekrardan Edgar'layız. Ne yapıyorsun Bibi? Diyeceğim çıktığı gibi. Tekrardan şuna, sonra tekrardan Bibi'ye gireceğim. Tamam. Dislike de atacağım. Tabii ki de. Şöyle bir şeyler denesek. Hadi. Vallahi yaptık vallahi. Ama biraz saçmaydı. Beni alkışlıyor. Enes kankisi. Enes King. Tamam, ben onu keseceğim. Şöyle. Hadi gel sen de. Tekrardan. Evet, dislike. Enes abi. <laughs> Hayır hayır, hiperi var, hiperi var, hiperi var. Oğlum nasıl yaptı bunu? Oha. Amber'ın hiper şarjı neymiş? <laughs> Amber.